Bir gün Zog adında küçük bir uzaylı parlak mavi gezegenlerin arasında dolaşıyordu. Yıldız gemisiyle mutlu mutlu uçarken aniden bir yardım sinyali aldı. Sinyalin geldiği yere gidince başka bir uzay gemisinin arızalandığını gördü. Geminin sahibi olan büyük, dikenli bir uzaylı panik içinde bağırıyordu. "Yardıma ihtiyacım var. Motorum bozuldu. Buradan çıkamıyorum." Zog uzaylıyı görünce biraz korktu. Dikenli yaratık oldukça ürkütücüydü. Ama sonra kendi kendine, belki ben de böyle bir durumda kalsam biri bana yardım ederdi diye düşündü. Hemen gemisini yanaştırdı ve tamir ekipmanlarını çıkardı. Saatler süren bir çabanın ardından dikenli uzaylının motorunu onardı. Dikenli uzaylı çok mutlu oldu ve Zog'a teşekkür etti. "Sen olmasan burada sıkışıp kalırdım. Artık nereye gidersen git, dostum olarak hep yanındayım." Zog gülümseyerek cevap verdi. "Yardıma ihtiyacı olan birine yardım etmek her zaman doğru olandır." O günden sonra Zog, uzayda yardıma ihtiyaç duyan herkese yardım eden bir kahraman olarak tanındı. Uzaylılar birbirine yardım etmeyi öğrendi ve galaksideki herkes Zog'un iyiliklerini anlatmaya başladı.